İyi akşamlar değerli izleyenler. Malatya Vuslat T V ekranlarından herkese merhabalar. Takvimleriniz üç Şubat Pazartesi gününü gösterirken bizler de ana haber bültenimizde huzurlarınızdayız ve gündemde yaşanan önemli gelişmeleri sizlere aktaracağız. Battalgazi ilçesi Çöşnük mahallesinde iki grup arasında çıkan bıçaklı kavgada bir ağır üç kişi yaralandı. Yaralılar hastaneye kaldırılırken olayla ilgili ise soruşturma başlatıldı.
İki grup arasında çıkan bıçaklı kavgada biri ağır üç kişi yaralandı. Olay akşam saatlerinde Battalgazi ilçesi Çöşlük mahallesinde meydana geldi. Bölgede bulunan M K ve F Ö ile İ S arasında bilinmeyen bir nedenle tartışma çıktı. Tartışmanın büyümesiyle çıkan kavgada M K ve F Ö aldıkları bıçak darbesiyle İ S ise darp sonucu yaralandı. İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edilirken yaralılar hastaneye kaldırıldı. Hastaneye kaldırılan yaralılardan M K'nin sağlık durumunun ciddiyetini koruduğu öğrenilirken olayla ilgili ise inceleme başlatıldı.
Darende'nin Akova mahallesinde sazlık alanda çıkan yangın itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle söndürüldü. Yangın korku ve endişeye neden olurken bu olayla ilgili de soruşturma başlatıldı.
Sazlık alanda çıkan yangın geceyi aydınlattı. Darende'nin Akova mahallesinde bulunan sazlık alanda akşam saatlerinde henüz bilinmeyen bir nedenle yangın çıktı. Korku ve endişeye neden olan yangının ihbarı üzerine bölgeye itfaiye ekipleri sevk edildi. Yaklaşık bir dönümlük alana yayılan yangın itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle kontrol altına alınarak söndürüldü. Korkutan yangından geriye alevlerin geceyi aydınlattığı o anlar kalırken olayla ilgili ise inceleme başlatıldı.
FETÖ-P D Y'nin Türk Silahlı Kuvvetleri içerisindeki mahrem yapılanmasına yönelik operasyon düzenlendi. Konya merkezli gerçekleştirilen çalışmalarda on iki ilde yirmi beş şüpheli hakkında soruşturma başlatılırken yirmi bir kişi de gözaltına alındı.
Terörle mücadelede bir başarıya daha imza atıldı. Aralarında Malatya'nın da bulunduğu on iki ilde FETÖ-P D Y'nin Türk Silahlı Kuvvetleri'nde bulunan mahrem yapılanmasına yönelik operasyon düzenlendi.
Konya merkezli gerçekleştirilen operasyonlarda Konya Cumhuriyet Başsavcılığınca FETÖ-P D Y silahlı terör örgütünün Türk Silahlı Kuvvetleri'nin mahrem yapılanmasında görev aldığı tespit edilen yirmi beş şüpheli hakkında soruşturma başlatıldı. Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatıyla gerçekleştirilen eş zamanlı operasyonlar kapsamında yirmi bir şüpheli yakalanarak gözaltına alındı. Şüphelilerin Konya İl Emniyet Müdürlüğü Tem Şube Müdürlüğü'nde adli işlemleri devam ederken diğer şüphelilerin yakalanması içinse çalışma başlatıldı.
Elektrik faturalarında yeni dönem başladı. bir Şubat itibariyle yürürlüğe giren düzenlemeyle artık aylık bin elli T L ve üzerinde tüketim yapan abonelere sübvansiyon uygulanmayacak. Yeni uygulamayla bin elli T L'lik elektrik faturası iki bin T L'ye çıkarken bizler de mikrofonlarımızı vatandaşlara uzattık. Bakın onlar yeni uygulamayı nasıl değerlendirmiş. Elektrik faturasında yeni dönem başladı. bir Şubat'tan itibaren Elektrik Piyasası Düzenleme Kurumu'nun getirdiği yeni düzenleme devreye girdi. Yeni düzenleme ayda dört yüz on yedi kilowatt saatten fazla elektrik tüketen aboneleri etkileyecek. Elektrik tüketimi bu sınırı aşan kişiler artık sübvansiyonlardan yararlanamayacak ve faturalara gerçek maliyetler yansıyacak. Örneğin bin elli liralık elektrik faturası iki bin liraya çıkacak ancak sınır altındaki faturalar değişmeyecek. Yaklaşık kırk milyon mesken abonesi bulunan Türkiye'de düzenleme bir nokta iki milyon aboneyi etkileyecek. Yeni uygulama apartman ve sitelerdeki bağımsız bölümleri, ortak alanlardaki asansör, merdiven otomatiği gibi alanlardaki kullanımı da kapsayacak. Bu düzenlemeyle elektrik kullanımında verimlilik sağlanması ve tasarruf bilincinin artırılması hedeflenirken vatandaşlarsa durumdan şikayetçi durumda.
Hem buranın yükü hem evin yükü yani bayağı ağır geliyor. Çünkü zaten çarşı bitmiş vaziyette. İş yok. İş olsa çatır çatır öderiz. Hiç korkmayız da işimiz yok. Elektrikli soba kullanıyoruz. Tost makinesi kullanıyoruz. Çaycı kullanıyoruz. Her şeyimiz elektrikle. Çok yüksek tüketim olması. Bir şekilde onları da bir şey yerlerden kurtarmaya baktılar. Ama büyük fabrikalara, şeylere de çok yüklenemedikleri için. Yani bence iş alanı, iş yürüsün işte. Her Yine olan bize oldu, garibanlara oldu.
Olan küçük esnaf oldu bu.
Yani gücü olan zaten ödüyor. Zaten hani çark dönse ben de öderim. Benim işim olsa ben de öderim. Ne olacak şurada günde üç milyar dört milyar kazansam ne diyecek bana üç milyar ayda elektrik faturası ödemek? Ama sıkıntı faturaya gelen zam değil. Sıkıntı bizim işlerimizin olmaması. Yani valla çok zordayız. Daha da zora gireceğiz. İşin esprisi bir yana artık ne diyeceğimizi bilmiyoruz ama Gerçekten çok zordayız, daha da zora gireceğiz.
Malatya deprem bölgesi. Bari bu on bir ili etkilemez. Yani hiç iyi olmadı bu. Nasıl olacak bu? Yazın evlerde, klimalarda ya da işte bahçelerde elektrik kuyu çalıştıranlar var. Bunun gibi değişik işler yapanlar var. Nasıl olacak? Çiftçi ne yapacak zaten? Çiftçi elinde malın elinde kalmış. Çiftçi zarar ediyor. E bir de üstüne bu geldiği zaman, e bir de üstüne deprem var. Hiç iyi olmadı. Hiç çok iyi olmadı. Malatya yıkıldı. Yani şimdi adam yirmi iki lira bir adam maaş alıyor. on iki buçuk lira yeni zamdan on dört buçuk olan bir emekli nasıl kimisi verecek? Yani bu adamın hiçbir sosyal aktivitesi olmayacak mı? Yetkililerden istediğimiz bu işe bir an önce çözüm bulmalar.
Malatya'da bulunan esnaflar için yanlış. Buradaki esnaflar zaten mağdur insanlar. E, evinin geçimini zor sağlayan insanlar. Yani bunlara bin, bin T L'den sonra gelecek faturalar yani yanlış bir uygulama. Bunu devletimizin bir an önce çözüm bulmasını istiyoruz.
Kimi kime şikayet edelim? Kime şikayet edelim yani? Hadi elektrik kurumunu belediye mi edelim? Belediyeyi elektriğe mi edelim? Kimi kime şikayet? Mecburen ödeyeceğiz bu parayı. Muhatabımız yok.
Özellikle depremden sonra esnafın yaşadığı zorluklara değinen vatandaşlar kaçak kullanım bedellerine de dikkat çekti.
Mesela başkasının bedava kullandığı elektrikleri bize mi yüklüyorlar acaba? Şimdi bizim bildiğimiz kadarıyla konteynerlarda elektrik parası alınmıyor mesela e, şu ailelerin kaldığı konuda. Onlarda alınmayan elektrik paralarını bize mi yüklüyorlar? E, elektrik sebeplerinin yüzde sekseni esnafa yüklüyorlar. Yani o aradaki kaybı herkese parça parça bölüp yüklüyorlar. Ama bu adalet değil, doğruluk değil yani. Verdiği emekli maaş ne kadar? Sen emekli maaşına kalkıyorsun yüzde on beş zam yapıyorsun. Bütün vergilere yüzde kırk üç, yüzde elli zam yapıyorsun. Elektriğe yüzde yüz zam yapıyorsun. Niye emekliye yüzde on beş zam yapıyorsun o zaman?
Hani o zorla göz göre göre kaçak kullananlar var ya, bir de onların kapısına gitsinler. Kibarca kapımızı çalıyorlar, biz buyurun gelin diyoruz. Bir de onların kapısını çalsınlar, onlardan ricam.
Yanan lambaların parasını da biz ödüyoruz. Bingöl'deki adamın faturasını da biz ödüyoruz. Elazığ'dakini de ödüyoruz. Oradakiler hep kaçak elektrik kullanıyor. Adam suyunu elektrikten alıyor, hayvanının besisini elektrikten alıyor. Elektriği açmış, suyun içine koymuş sıcak su alıyor. Bunları ben ödüyorum. Niye ödeyeyim? Madem öyle bir şey var, gelsin orada çalışma yapsınlar.
Malatya'da Yeşilyurt Yaka Mahallesi'nde inşa edilen Yeni Şire Pazarı Cami projesinde çalışmalar hızla sürüyor. bin beş yüz kişi kapasiteli cami modern mimarisiyle bölgedeki ibadet ihtiyacını karşılayacak.
Yeni Şire Pazarı Camii'nin inşası sürüyor. Malatya Büyükşehir Belediyesi ile hayırsever iş insanı Yusuf Kaya işbirliğinde yapılan protokol kapsamında inşa edilen projede çalışmalar hızla devam ediyor. Yeşilyurt'a bağlı Yaka Mahallesi'nde inşa edilen ve bin beş yüz kişi kapasiteli olacak caminin kaba inşaatı tamamlanma aşamasına geldi. Bölgedeki ibadet ihtiyacını karşılamak amacıyla modern mimariyle tasarlanan caminin toplam alanı altı bin yedi yüz seksen dokuz metrekare, inşaat alanı ise bin dört yüz yirmi iki metrekareden oluşuyor. Proje kapsamında harim ve mahfil katları, şadırvan, taziye evi, kütüphane, mutfak, kafeterya, imam lojmanı ve çevre düzenleme çalışmaları da yer alıyor. İki minareli olarak tasarlanan cami sadece Şire Pazarı'na değil çevre bölgelere de hizmet verecek. Projenin yapı denetim ve proje onay işlemleri devam ederken caminin kısa sürede tamamlanarak ibadete açılması planlanıyor.
Evet, malumunuz asrın felaketinin ikinci yıl dönümünde sayıda günler kaldı ve bu günlerde Malatyalı depremzedeler yapılan yeni konutlarına kavuşmanın mutluluğunu yaşıyor.
Malatya'da depremzedeler yeni yuvalarına kavuşuyor. altı Şubat depremlerinde en fazla yıkımın yaşandığı ikinci il olan Malatya'da TOKİ konutları hızla yükselmeye devam ederken vatandaşlarsa evlerine kavuşuyor. Geçtiğimiz aylarda yapılan kura çekimlerinde yeni yuvalarına kavuşan isimlerden biri de Tecde Mahalle Muhtarı Ali Yiğit oldu. Anahtarını teslim alan Yiğit evini ilk kez görmenin mutluluğunu yaşadı. Depremin ardından yürütülen çalışmalara değinen Tecde Mahalle Muhtarı evin eksiksiz bir şekilde teslim edildiğini vurguladı.
Depremin üzerinden iki yıl geçti ama depremin ardından akabinden ilk toparlanma sürecinin devamında devletimiz hemen e, kamulaştırma yaparaktan TOKİ'de, TOKİ evlere başlamış bulunmaktadır. Şehrimizin değişik bölgelerinde gerek rezerv alanları, gerek yerinde dönüşüm alanları, gerekse e, Battalgazi ve Yeşilyurt tarafında ve aynı zamanda kırsal taraflarında hummalı bir çalışma şeklinde şantiyeye dönmüş olan bir şehrimizde hummalı bir çalışma vardır. Bize geçen yapılan kurada e, şahsıma da bir ev, evimiz yıkıldığından dolayı hak sahibi olmuştuk. Hak sahibimizden dolayı geçtiğimiz aylarda yapılan kura seçiminde bize bir konut İkice bölgesinde ikinci etapta bir konutumuz çıktı. Anahtarlarımızı bize teslim ettiler. Geldik, evimizi gezdik bugün. Evimizi gezdiğimiz zaman gerçekten çok güzel, e, odalarının olsun ve eksiğimizin olmadığını, bize eksiklerin olup olmadığını sordular. Biz de yazdık, herhangi bir şekilde bir eksiğimiz yoktur. Gerçekten e, tam donanımlı bir e, ev bize teslim ediyorlar. Elbette ki ufak tefek aksaklıklar olsa, olsa da onları biz kendimiz de gidereceğiz.
Bölgede bulunan birçok evin teslim edilmesine rağmen nüfusun az olduğunu söyleyen muhtar, havaların ısınmasıyla birlikte bu durumun da değişeceğini belirtti.
Kısa bir zaman içerisinde mesela bundan yedi sekiz ay önce de evlerine taşınan vatandaşlarımız vardı ve bu anda peyderpey yapılıyor şu anda. Belki kış ayı olmasının sebebiyle burada belki oturan fazla yoktur ama Ee, Bahar ayına birlikte burada insanların tamamen e, binaların dolacağını, burasında artık bir alt merkez olacağını düşünüyorum. Geldiğim zaman bu binaları gördüğüm zaman gerçekten devletimizin çok güçlü olduğuna bir kez daha şahitlik, şahitlik ettik.
Mutluluğunu dile getiren Yiğit, emeği geçen herkese çalışmalarından dolayı teşekkür etti ve vatandaşlara çağrıda da bulundu.
Depremin arkasından beş altı ay sonra insanlarımız bu şekilde ev yapılacak, gidip evlerimize yerleşeceğiz de hayal bile edemezken ama bugün e, Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve özellikle de e, Çevre Şehircilik Bakanımız Murat Kurum'un gerek şehrimize e, özel bir ilgisinin olduğunu, gerekse deprem bölgesindeki insanlarımızın üzerine sürekli ellerinin bulunduğunu ve sürekli onlarla istişare ettiğini ve mağduriyet yaşamamaları adına insanlarımızla sürekli istişare halinde olduğunu da görmekteyiz. Bu da bizi çok mutlu etmektedir. Yani deprem bölgesinde insanlarımız kendilerini yalnız hissetmesinler. Devlet sürekli yanlarındadır. Bu konuda da biz Cumhurbaşkanımıza ve emeği geçen herkese teşekkür ederiz.
Bununla birlikte şehrin her köşesi şantiye alanına dönüşürken şu ana kadar on altı bin kırk sekiz konut ve üç bin yedi yüz üç kırsal köy konutu tamamlanarak hak sahiplerine teslim edildi. iki bin yirmi beş yılı sonuna kadar bu sayının altmış sekiz bin yedi yüz altı konut ve on bin yedi yüz on dört iş yeri olmak üzere toplamda yetmiş dokuz bin dört yüz yirmiye çıkarılması hedefleniyor.
altı Şubat iki bin yirmi üçteki Kahramanmaraş merkezli depreme hastanede yakalanan Zeynep Bilem şans eseri hayatta kalırken apartmanının yıkılması sonucu kardeşi ve babaannesini kaybetti. Aradan geçen iki yıldan sonra Bilem acılarının hala taze olduğunu ve kayıplarını unutamadığını söyledi.
altı Şubat depremlerinin üzerinden iki yıl geçti. Ancak asrın felaketi olarak nitelendirilen o acı günden geriye kalan yaralar hiç kapanmadı. on bir ilde etkili olan ve Malatya'yı karla molozların altında karanlığa gömen felaketten geriye ise acı, gözyaşı ve hayattan kopan binlerce canın hasreti kaldı. Depreme kimi vatandaşlar evde, kimi işte, kimi ise hastanede yakalandı. Hastanede depremi yaşayanlardan biri de Zeynep Bilem'di. Bilem depremden bir saat önce dedesinin rahatsızlığı nedeniyle hastaneye gitmiş ve bu sayede hayatta kalabilmişti.
Bir saat öncesinden evden çıkıyoruz. Dedem çok rahatsızlandı. Kardeşim uyuyordu zaten. Babaannemle ikisi evdeydi. Zaten gittikten sonra da deprem oldu. Haber alamadık. Hiçbir şekilde aradık. Telefon çalıyor ama açmıyorlar. Hiçbir şekilde. Haber geldi. Hastanedeyken evin yıkıldığını söylediler.
Eve geldiğimizde zaten her yer darmadağındı. Çok kötüydü yani, orada da yıkılacak gibiydi. Zaten doktorlar falan bizi aldı götürdüler. Dışarıya çıktığımda arıyorum, kardeşimi açmıyor, babaannemi arıyorum açmıyor. Sonra dayım söyledi bana evin yıkıldığını, sonrası zaten hatırlamıyorum çok.
Depremin hemen ardından Yeşilyurt ilçesine bağlı Zaviye Mahallesi Tevfik Temelli Caddesi'nde bulunan altı katlı Afan Apartmanı'nda yaşayan aile sevdiklerine ulaşmaya çalıştı. Ancak apartmanın felakette yerle bir olduğunu öğrenen ailenin dünya başına yıkıldı. Apartmanda yaşayan sekseni aşkın kişiden otuzdan fazlası hayatını kaybederken vefat edenlerin arasında Zeynep Bilem'in yetmiş sekiz yaşındaki babaannesi Medibe Bilem ve on yedi yaşındaki kardeşi Erdinç Bilem de vardı. Kardeşini ve babaannesini kaybeden kadın o günlerde yaşadıklarını anlattı.
Yıkıldığını tahmin etmedim dedim, yani balkondan falan aşağı atlamıştır diye düşündüm. Açmıyor çünkü yıkıldı ya da telefona bir şey olsa çalmaz diye düşünmüştüm. Yani balkona atlamıştır dedim. Sonra dayım söyleyince ev yıkıldı diye. Yani ikimiz birlikte geldik ama çok fazla hatırlamıyorum. Hani o süreç çok kötüydüm. Çok fazla hatırlamıyorum çünkü haber aldığım zaman zaten fenalaşmıştım. Uyandım, tekrar geldim, işte eve geldiğimizde yıkılmıştı bina. Daha doğrusu babam bizi almaya geliyordu. Annemin haberi yoktu. Babam gelince evi gördü. Hani köydekiler aramışlardı işte getirin diye annem için. Annem getirdiler. Annem de görünce o şekilde haberi oldu. Babaannem çarşamba günü üçüncü günü ulaş, ulaşıldı. Kardeşime beşinci günü, cuma günü ulaştık kardeşime de. Yani babaannemden ümidimiz yoktu. Çünkü rahatsızdı. Hani nefes almada zor, zorlanır diye yani ölmüştür dedik. Ama babaannem yaşıyordu. Çıkartıldığı zaman, yani çıkartılmadan iki saat önce falan vefat etmişti. Zaten yani canlı var diye ulaşıyorlar. Sonra bakıyorlar ki nabzı durmuş. Ya sıcaktı daha babaannem.
Kaç yaşındaydı?
Yani seksenden fazla kişi vardır.
Hepsi öldü mü?
on iki kişi kurtulmuş dediler ama tam bilmiyorum.
Ne okuyordu?
on yedi. Okumuyordu, çalışıyordu, sanayide çalışıyordu.
İki yılın ardından acının ve özlemin hiç dinmediğini belirten Bilem, güçlü durmak zorunda olduğunu söyledi.
Tamam, ben de orada olsam ailem daha kötü olacaktı, bunu biliyorum ama keşke ben olsaydım da kardeşim olmasaydı diyorum. O şekilde yani. Yani toparlanma değil, güçlü durmak zorundayım ailem için.
Ee, depremin.
Ailem de aynı şekilde benim için, biliyorum, farkındayım, güçlü durmak zorunda. Kendimizi güçlü tutmaya çalıştık. O şekilde.
Malatya'da sekiz yaşındaki engelli Yusuf Kaya hayranı olduğu Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la buluşarak duygusal anlar yaşadı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Yusuf'a gösterdiği ilgi ise sosyal medyada izleyenlerin yüreğini ısıttı.
Küçük Yusuf'un Cumhurbaşkanı Erdoğan sevgisi gündem oldu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Malatya ziyareti sırasında sekiz yaşındaki engelli Yusuf Kaya ile buluşması sosyal medyada binlerce kez paylaşıldı. Konuşma bozukluğu nedeniyle özel eğitim alan Yusuf'un Erdoğan'a duyduğu sevgiyi her fırsatta dile getirdiği belirtilirken yaşanan buluşma sosyal medyada da büyük yankı uyandırdı. Oğlunun Cumhurbaşkanı'na olan sevgisini dile getiren anne Aslıhan Kaya, Malatya ziyareti sırasında Yusuf'u fark eden Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın küçük çocuğu yanına çağırdığını anlattı.
Oğlum Yusuf e, özel eğitim alıyor. Konuşma geriliği olan bir çocuk. E, Cumhurbaşkanımızın sevgisini bir türlü o her geldiğinde ifade edemiyordu. Bu sefer yeni yeni konuşmaya başladığı için e, daha böyle bir heyecanlıydı. Hep öpmek istediğini söylüyordu. Hep onunla konuşmak istediğini söylüyordu bize. E, biz de e, kendiyle oraya yola çıktığımızda İlk önce böyle bir heyecanlandı. O posterleri gördü, posterlere heyecanlanıyordu. Bayrakların yanına gidiyordu. Sürekli böyle hani geleceği için heyecan vardı.
Anne Kaya oğlunun duygulanarak ağlaması üzerine Cumhurbaşkanı'nın çocuğun yanına gelerek ona sarıldığını söyledi.
Ee, Sayın Cumhurbaşkanımız işte korumalara dedi, çocuğu getirin paşayı dedi. Sonra yine ağladığını görünce Yusuf'un ağladığına e, dayanamadı. Kendi indi bu sefer otobüsten. Onun zaten Yusuf'a doğru ilerleyişi, aşağı inmesi, yani kimsenin e, beklemediği bir e, şeydi. Daha sonra Yusuf elini öptü, sarıldılar birbirlerine. O anki o heyecan, o duygu herkes tarafından çok farklı karşılandı. Kimse beklemiyordu çünkü.
Oğlunun mutluluğunun bir anne için önemine değinen kadın, Başkan Erdoğan'a teşekkür etti.
Ee, hani bir annenin evladının mutluluğu bence her şeye değerdi. Ben orada onun öyle benim evladımı mutlu etmesi beni çok e, memnun etti. Ben bundan da dolayı Sayın Cumhurbaşkanımıza gerçekten çok teşekkür ediyorum. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Ee, beni dinlediği için, oğlumu kırmadığı için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ee, Sayın Ceyda Bölünmez Çankırı milletvekilimize de çok teşekkür ediyorum. Bizi izlediği için, orada olduğu için, o duyguya kendi de şahitlik ettiği için e, hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Evet değerli izleyenler, ana haber bültenimizle birlikte gündemde yaşanan önemli gelişmeleri sizlere aktardık. Bu haberle de bültenimizi noktalıyoruz. Ancak yarın yine aynı saatte huzurlarınızda olacağız. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın, iyi akşamlar.